Vay arkadaş ben bir bok anlamadım ya. Kimseye beş kuruş para vermiyoruz yine de para suyunu çekiyor. Nasıl oluyor da oluyor bu işler haklı ha. Vallahi ekibe para ödemiyoruz. Catering'e beş kuruş. Üç kuruş da huzur evine eder sekiz kuruş. E ee, 89.999 lira 92 kuruş olması lazım burada. Vallahi ben de anlamadım Şenol Bey. Vedat, ya kusura bakma sana da para veremiyoruz da nasıl oluyor oğlum bu işler la? Ha, aklın sırrı eriyor mu yani işte yol masrafıydı, ekipman kirasıydı. Arada oluyor yani öyle kaçaklar efendim. Ben de hepsine engel olamıyorum. Sonra makyaj var. Yani makyajlı filme bu parayla girilir mi ya? Biz kirpiyle pandaya veriyor muyuz para? Yani Cavit'le Salih diyor. Yok ya. Daha malzemelere para gidiyor. Sonra tekerlekli sandalyelerin kirası var. Biz onu iki amcadan kiraladık biliyorsunuz. E adamcağızlar yataktan çıkamıyorlar bize sandalyeleri verdiler diye. Biz de günlük beş on veriyoruz onlara. Onu da vermeyelim mi Şenol Bey Allah aşkına? Verin verin onu, onu yazıp verin. ihtiyarlar verin. Sonra kostüm var. Ya bir taraftan da bu çektiğimiz dönem filmi Şenol Bey. Yani oyuncuyu evden getir diyemiyoruz ki kostümü. Ya of ya! Ya bu parayla makyajlı dönem filmine girilir mi ya? Ben bizim yapacağımız için daha içeriz. Ne diyorsun lan sen? Sen ne diyorsun oğlum? Çok pardon, pardon efendim, pardon. Ve de haklı, ve haklı Şenol Bey. Şimdi onun kan şekeri düştü ya, ondan. Almayayım. Al bakayım, al. Aferin, aferin benim, oğlum. aferin benim oğlum. Aferin. Tamam. Lan at kafaları. Öyle diyorsunuz, böyle diyorsunuz, güzel diyorsunuz da... ...ben neticesinde çorapçıyım oğlum. Olayların buraya geleceğini nereden bileyim? Beni niye uyarmadınız lan? Senaryo okurken gülüyorsunuz gek gek. Kimse bana bay efendim dönem filmi çekiyoruz buna girmeyelim falan demedi. Deseydiniz ben bir durum komiği uydurur onu çekerdim lan. Of, of Hakkı. Oğlum nasıl olacak da olacak bu işler lan? Nereden para bulacağız lan biz? Düşünüze Şenol. Hadi lan, hadi! yataş. Ne oldu, ne oldu, no, ne oldu? Hakkı, ne oldu? Ne olacak? Dinlemedi bile beni. Kovdu pezevenk. Kovdu mu? Oğlum iki saatte ne konuşuyorsunuz lan o zaman içeride? Ya hoş beş, ne yapıyorsun? Denizli'ye gidiyor musun falan filan? Kayınbabam rica etmiş. O iti şirketten içeriye bile sokmayın demiş. En azından içeriye girdik o. Yandık yani. Ne yapacağız Hakkı, ne yapacağız? Denemeye devam. Şu işi bir an önce halledelim de filmimi çekeyim artık ben. Hayırlı işler bacım. Ha. Çakma çakma. Hepsi çakma. Normalde bu kanarya kırlangıç yapmışlar. Yeşilmiş, mavi yapmışlar. Bence rengi iyi de keşke kanarya kalsaydı ya. Kırlangıç olmamış. Cık, yazı fontu bile çakma. Ya. Aynısı. Buyurun. Buyurun. Fıtı, fıtı fıtı fıtı. Vay vay vay. Kimleri görüyoruz? Üf. Hakkı, sen gelirmedin ziyaretimize ya. Geldim işte Hakan. Üstüme gelme. Niye geldin ki oğlum sen ayağıma kadar? Kayınbabanla beraber beni işten kovduğunda bir daha gözüme görünme demedi miydin sen? Sen benim gözüme gözükme. Ben istediğime gözükürüm. Beyefendiler sakin lütfen. Hakkı ne yapıyorsun la? Hak ettiği değeri veriyorum adama. Ne eksik ne fazla. Saygıdeğer kayınbaba seni de işten kovmuş ha? Ne diyorsun bu duruma? Bütün denizli iş adamlarına günahınızı bile vermeyin diyormuş o adama. Geçici bir dargınlık yaşanıyor. Ee, karı da boşuyormuş seni. Hakan Bey ama lütfen siz de biraz sakin yani iş konuşmaya geldiydik hani buraya. Lan sen benim karımın adını ağzına besmeleyle alacaksın mı lan? Akıllı ol, aklını alırım! Adını mı söyledik? Karı dedik! Bile, lütfen ne yapıyorsunuz ama Hakkı oturur musun? Hakan Bey lütfen ya! Sevgili kayınbabam, kızını ona değil de bana verdiğinden beri... ...husumet yaşıyoruz bu Hakan itiyle. Bizim hukukumuz böyle işte. Neyse efendim, isterseniz biz konumuza dönelim insan gibi sonunda yani. Beyefendi haklı Hakkı. Mevzuya gir. Kaşınıyorum bak zaten. Ee, nasıl gidiyor mumculuk? Kesat. Reklam meklamı kes mumcuk. E, haliyle bizim işlerden yansıyor tabii. Güzel, çok güzel, harika. Nasıl güzel ya? Satış yok diyorum. Mumcuk unutulursa mumculuk nasıl iş yapsın? Biteriz vallahi. Efendim biz bunun farkındayız. O yüzden size muhteşem bir teklifle geliyoruz. Teklifimizi duymak ister misiniz? ve anlat bakalım. Şimdi Hakan'cığım. Bey, bey. Hakan Bey. İş konuşuyoruz burada ya. Beyder, tabii ki. Neden demesin? <laughs> Hakkıcığım lütfen iş konuşuyoruz burada. Beyder misin? Derim derim. Şimdi Hakan Bey önerimize gelince. içlik yapıyor musun sen? Yok biz daha çok havlu nevresim yapıp satıyoruz. İçlik satın içlik. Ne içliği ya bu çağda? Kim yiyer içlik? Yıl olmuş 2013. Lan şimdi indirip baksam altından içlik çıkacak. Kimi kandırıyorsun sen gebeş? Devam et. Efendim size yepis yeni içlik önerileriyle geldik. İç ceplikli. Arkanın arkasında hemen burada at soyad adres yazıyor. Niye? Kaybolduğunuzda sizi alıp götürsünler diye. Fermuarlarımız opsiyonlu. Büyüğüne büyük aralıklı, küçüğüne küçük aralıklı yapabiliyoruz. Renk seçeneklerimiz opsiyonlu. Sonsuz yani. Fuşya'dan patlıcan moruna kadar hepsi var. Asıl hedef kitlemiz ihtiyarlar. Ama bir yol bulunur. Böyle modanın saçma sapan bir yerinden gençlere ulaşırsak onları da kucağa çekmeyi düşünüyoruz. İnşallah hep birlikte yani. Ya Hakkı, sen en son film içine girmemiş miydin? Ne oldu? Sektöre geri mi dönüyorsun? Ya bırak şimdi filmimi. Sen şimdi var mısın bunları üretme? Düşünmem lazım. Mumcuk işi üretmiyor. Şimdi bu durum markama zarar verebilir. E diyelim ki he dedim. Sizin olayınız nedir? Efendim biz nacizane iki yaşlı adamın odağında olduğu bir film üzerine çalışıyoruz. Eğer siz işlik teklifimizi kabul ederseniz bizim filmimizde reklam verir misiniz acaba diye size sormaya geldik. Müsaitseniz inşallah yani. Nasıl yani? Gizli reklam, yerleştirme. Oyuncularımız ...senin logolarını taşıyan içtikler giyecekler filmde. En az 35 dakika. Ne filmiymiş bu? Sinema. 10 milyon kişinin bu filmi izlediğini düşünün 10 milyon kişinin bilinç altına mumculuk logosunu böyle rank diye çakacaksınız. Trilyon verseniz yapamazsınız bu reklamı Hakan Bey valla. Ya gerçi sen sinemaya falan da gitmemişsindir. Nereden bileceksin sinemayı? Sinemada reklamdan sıkılınca kanal değiştirme yok Hakan. <laughs> evet efendim sike sike seyrediyorsunuz yani. <laughs> Affedersiniz. 10 milyon diyorsunuz ha? Yuvarlak rakam. Peki siz ne istiyorsunuz? Hakkıcığım, bunu Hakan Bey. Şunları bir takılamayın ya. Yani. Hmm. Trilyon da nasıl? Kardayım yani. Yani. Ne ani değil, kesinlikle. Ee, Hakan Bey ne düşünüyorsunuz? Ya şimdi ben bu reklam işiyle falan uğraşmamak için... ...korsan işine girdim Hakkı. Biliyorsun sen durumları. Ne bileyim, benim olayım mumcukları kopyalamak. Böyle yeni ürün, konsept ürün, harika, re reklam, reklam bizi bozar abi. Ters bize bu işler. Ama madem kroyumda ve para ben de ne yazık ki. Çok şükür ki. O dediğiniz paranın çeyreğini veririm size. Gönlünüz olsun, işlikleri de üretirim, satarım. Ancak... Ancak mı? A ancak ne ancak? Pazarlık, mazarlık yok. Tövbe, Tövbe Hakkı benim ayağımın altını öpecek. Puh, puh, puh. Ay ben bakamayacağım. <gülüyor> <gülüyor> Hakkı tamam, sıkma canını ya. Sakın içine kapanma. En son ihtiyacımız olan şey, içe kapanırsan vallahi yanarız. Al bunu, çalkala ağzını. daha temize, kırı kırı yap, kırı kırı yap. yap. Yap gır gır yap, kırı kırı yap. İçme oğlum, tükür oraya, saksı ya. Hanımefendi bunları yani biz gelmesek sulamıyorsunuz yemin ederim ha. <laughs> Hadi kalk Hakkı gidelim Allah'ın seversin.